Merhaba arkadaşlar, ben Gülcan Geniş öğretmeniniz, Türkçe öğretmeniniz. Bugünkü dersimizde pekiştirmeleri işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, konumuz ne? Pekiştirmek. Evet, pekiştirmeyi işlemiştik. Nasıl yapıyorduk? Bunun bir şifrelemesi de vardı. Sözcüğün ilk hecesini alıp sonuna P, R, S, M ünsüzlerinden birinin getirilmesiyle oluşan yeni hece sözcüğün başına eklenir. Bu olaya biz ne diyeceğiz? Pekiştirme diyeceğiz. Evet, hangi harfler? P, R, S ve M harfleri arkadaşlar. Bu harflere P, R, S, M harflerine biz pekiştirme harfleri diyoruz. Evet, biz nasıl kodlamıştık sınıfta? P, R, S, M yazmıştık. Ben size demiştim ki bunu sebzelerden pırasam diye kodlayalım demiştim. Evet, pırasamdaki bunları yok ediyoruz. Geriye ne kalıyor? P, R, S, M. Demek ki pekiştirme neyle yapılıyormuş? P, R, S, M. Pırasamla yapılıyormuş, değil mi? Oradaki ünlü harfleri attık. Bu harfleri getireceğiz ve pekiştirme yapacağız arkadaşlar. Evet, beyaz tavşan. Şimdi bakalım tavşanımıza, sevimli değil mi? Şimdi bu tavşan beyaz ama ben bunu daha da beyaz olduğunu, yani pekiştirmeliyim. Bu tavşan beyaz bir tavşan. Ama ben bunu pekiştirmem gerekiyor. Nasıl pekiştireceğim? Beyaz tavşan ne diyebilirim? Beyaz vardı ya arkadaşlar. Buna ne getirdim? Bembeyaz. O zaman tavşan oldu. Daha da beyaz olduğunu iyice pekiştirdim. Beyaz tavşan, bembeyaz dediğimiz zaman M ile yaptım arkadaşlar. Temiz ev. Benim evim temiz ama ben bunun daha da temiz olduğunu pekiştireceğim. Ne demem gerekiyor? Tertemiz, tertemiz ev. Yani çok daha temiz olduğunu ne yaptım? Pekiştirdim arkadaşlar. Mavi deniz. Tatilde denize gittik. Dedik ki mavi deniz ama o kadar mavi ki ben bunu pekiştirmek istiyorum. Daha da mavi olduğunu. Nasıl pekiştiriyorum? Masmavi. Masmavi deniz.
Evet. Bir de annem ayva almış. Tatlı yapacak. Ayva tatlısı yapacak. Sarı bir ayva almış. Ama ben de gördüm. Çok çok sarı bu. Ben bunu iyice pekiştirmek istiyorum. Anneme diyorum ki, anne sapsarı bir ayva almışsın. Yani çok sarı anlamında, daha da sarı. Aa, çok sarı diyeceğim yerde ne demem lazım? Sapsarı ayva demem lazım. Evet arkadaşlar, tekrar edelim. P, R, S, M harfleri neyle yapıyorduk? Pırasamla yapıyorduk. Pırasam. Bakın hepsini kullandık. Beyaz tavşan, bembeyaz tavşan. Temiz ev, tertemiz ev. Mavi deniz, masmavi deniz. Sarı ayva, sapsarı ayva. Pekiştirmeyi yaptık. Evet. Bir diğer öğrendiğimiz pekiştirmeler nelerle yapılıyordu? İkilemelerle pekiştirme yapıyorduk. İkilemeleri de öğrenmiştik. Şimdi bayrağımız var. Türk bayrağı. Ben bunu kırmızı ba- Türk bayrağım yerine daha da pekiştiriyorum. Ne diyorum? Bakın burası bir ikileme. Ne diyorum? Kırmızı kırmızı Türk bayrağım diyorum. İyice ne yaptım? Pekiştirdim arkadaşlar. Demek ki ikilemelerle pekiştirme yapabiliyorum. Kırmızı kırmızı Türk bayrağım dediğim zaman pekiştirmiş oluyorum. Bir diğerine bakalım. Kavaklar var. Ama ben dedim ki uzun kavaklar yerine iyice pekiştiriyorum. Uzun uzun kavaklar. Burada da ne yaptım arkadaşlar? Pekiştirmiş oldum. Bulutlar var. Yağmur yağmadan önce gökyüzüne baktım. Bulutlar var. Kara bulutlar yerine arkadaşıma diyorum ki aa, kara kara bulutlar. Daha da kara anlamında ne yaptım arkadaşlar? Pekiştirdim. Evet. Bir başka pekiştirme yaptığımız mi soru edatı ile pekiştirme yapılır. Yani mi soru ile edatı ile mi'yi kullanarak yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Tat, tatlı mı tatlı bir maymunumuz var değil mi? Maymunumuz var. Bakın. Ama ben bunu çok beğendim maymunu. Ne diyeceğim? Tatlı mı tatlı maymun? Tatlı maymun demek yerine ne diyorum? Ay tatlı mı tatlı bir maymun gördüm diyorum. M ile ne yaptım? Pekiştirdim. Veya bunu tatlı mı tatlı mı yerine ne diyebilirim? Güzel mi güzel? Güzel mi güzel? Maymun da diyebilirim.
Güzel mi güzel maymun da. Demek ki ma ile de biz ne yapıyoruz? Pekiştirme yapıyoruz. Evet. Bir de diğer pekiştirmeler vardı. Bunlar da mesela bu arımız yazık yalnız bir arı değil mi? Evet, bunun iyice yalnız olduğunu nasıl yapacağım? Yalnız arı yerine yapayalnız arı dediğim zaman da ne yapıyorum? Pekiştirmiş oluyorum. Demek ki burada da bir pekiştirme var. Şimdi bu arımıza bakalım. Sağlam bir iğnesi var diyelim ki. Ama bunun daha da sağlam olduğunu pekiştirmek istiyorum. Sağlam iğnesi var yerine ne diyebilirim? Sapasağlam. Sapasağlam bir iğnesi var diyebilirim. Evet. Şimdi alıştırmalara geçelim. Evet. Alıştırmalarda bakalım nasıl yapacağız alıştırmalarda pekiştirmeyi. Evet. Kuru yapraklar var. Bakalım. Şimdi sonbaharda kuru yapraklarımız var. Ama ben bunun kuru yapraklar değil de daha da kuru olduğunu belli etmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Ne yazmam gerekiyor? Kupkuru. Bakın P ile yaptım. Kupkuru yapraklar dedim. O zaman ben bunu ne yaptım? P ile pekiştirdim. P ile hani P R S M vardı ya, onunla pekiştirdim. Şimdi sıcak ev, ben bunu iki şekilde pekiştirebilirim. Nasıl yapabilirim? Mesela P R S M'deki sımsıcak M'yi kullanabilirim. Sımsıcak ev diyebilirim arkadaşlar. Bir de sıcak mı sıcak ev diyebilirim. M'yi kullanabilirim. Sıcak mı sıcak ev diyebilirim arkadaşlar. Evet, ya sımsıcak ev diyebilirim ya da sıcak mı sıcak ev diyebilirim. Evet, gündüz. Mesela ne diyebilirim? Gündüze ne getirebilirim? Düşünelim. Evet, bulduk değil mi? Güpe gündüz diyebilirim. Pekiştirebilirim. Evet, dağınık bir odası var. Şimdi anneniz geldi, dağınık bir odası var diyecek. Ama çok çok daha dağınık olduğunu ne diyebilir? Darmadağınık, darmadağınık Darmadağınık odası var diyebilir arkadaşlar. Evet, alıştırmalarımızı da tekrar edelim. Kuru yapraklar ne diyebiliriz? Kupkuru yapraklar diyebiliriz. Pekiştirdik. Sıcak ev, sımsıcak ev diyebiliriz arkadaşlar. Gündüz ne diyebiliriz? Güpegündüz ev diyebiliriz. Dağınık, darmadağınık diyebiliriz arkadaşlar. Böylelikle de ne yapıyoruz? Pekiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, pekiştirmeyi tekrar etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Konularımızı tekrar ediyoruz. Pırasamı, bakın pırasam vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, şöyle bir bakalım. Bakın bunu unutmayacağız. Pırasamı unutmuyoruz. Bunu tekrar edeceğiz. Pırasam önemli. P, R, S, M harfleriyle bir de ne vardı? İkilemelerle pekiştirme yapmıştık. Kırmızı kırmızı uzun uzun ikilemelerle de pekiştirme yapılıyor. Evet, bir de ne vardı? M ile yapılan vardı. Bunu da unutmuyoruz. Evet, bir tane daha vardı. Diğer pekiştirmelerimiz vardı. Yapayalnız, sapasağlam gibi. Evet, bakın ufak bir tekrar da yapmış olduk. Sizler de konuları mutlaka tekrar etmelisiniz. Çünkü tekrar etmezsek unutabiliriz. Yazılımızda pekiştirmelerle ilgili alıştırmalardan sorularınız var. Bu arada kitap okumayı da unutmuyoruz. Kitap okumak önemli. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.